Rahmet yolculuğunu en son bıraktığımız yerden 2700 taş noktamızla atmıştık ya. Hakikat bıraktığı neden devam etmekte niyetimiz. Elbette yeniden Medine'deyiz. Rahmet yolculuğu yapmak da niyetimiz. Ama birkaç nokta daha, hatta 20'ye yakın noktayı inşallah sizlere yeniden göstermek niyetindeyiz. Hakkıyla hakikatince anlama çabasındayız. Uzun bir yolun ucundayız. Çok uzakta değiliz. Böyle dokununca tam 1464 kilometre sonrasındaki Şam'a, onun öncesinde İstanbul'a dokunuyoruz. Çok yakın zamanda, hatta birkaç gün evvel biz Medine'ye ayak basarken Allah'a şükürler olsun Birleşmiş Milletler toplantısı sürecinde imzalanan anlaşmalarla Suriye de tamam dedi. Bu Hicaz Demir Yolu yeniden İstanbul'a akmak üzere hazırlıklarına başlıyor. Neydi bu Hicaz Demir Yolu bir hatırlamak lazım. 1900 yılında Sultan Abdülhamid'in besmelesini çektiği ve sadece kısa bir sürede 1908 yılına kadar 8 yılda bitirdiği Şam'la Medine'yi birbirine bağlayan devasa bir hat. İstasyonların her birisinde ayrı bir hayat. Sebep hiçbirisi tevafuken lazım olur diye askeri önem arz edilerek değil. Allah Resulü nerede? Medine topraklarında olduğumuz için söylüyorum. Evveline değil elbette. Tebük de var bir ucunuzda. Şu an tam ayağımı aslında bir yandan Şam'a basıyorum. Bir yandan Medine'ye, bir yandan İstanbul'a. İstanbul'dan da dünyanın dört bir tarafına selam ediyor efendim.
Abdülhamit Han Hazretleri diyoruz. İşte tam da bu yüzden Besmelesini çekip 8 yılda bu inşaatı tamamlarken dünyanın dört bir tarafından da o vakfiyeye devasa destekler geldi. Yine Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi, Büyük Cihad'ın başladığı anda olduğu gibi dünyanın dört bir tarafından Müslümanlar ellerinde ne varsa bu demir yoluna harcadılar. Harcadılar çünkü 40 günlük Şam-Medine arası hac yolculuğu artık 4 günde bitiyor olacaktı. Yetmeyecekti. Her durakta inilecek, her şehre selam edilecek, her durakta Allah Resulü'nün izleri Medine'ye yaklaşıldıkça takip edilecekti. Evvelinde Hazreti Ömer'in Kudüs yolculuğu hatırlanacaktı. Tarih ihya edilirken içinde madden ekonomi fonksiyonlar ve elbette siyaset ve elbette dünyanın can damarı yeniden kurulacaktı. Aslında bu hat İslam tarihinin hattıdır. Abdülhamit Han bu hattı kadim İslam tarihini dünyanın merkezine oturtmak üzere planlamamıştı. Emre gitmişti, yapmıştı. Hakikat bütün emirlerin çıktığı yer. Erbab-ı hikmete selam ederiz, iş Bedir. Geçsek de dahi orayı, burayı sadece bir stratejik konumla anlatmak bu yüzden çok değildir. Ve şu anda biz El Anter diye geçiyor ama aslında Buvayd'deyiz. Buvayd neresi? Buvayd Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini seriyeler gönderdiği ve özellikle Araplardan Gatafan kabilelerini hatırlayacaksınız. Gatafan gazvesi olarak da hayata geçecek. Arap kabilelerinden kuzey bölgelerinin Hayber'in hemen uzağında biraz kuzeyinde olan bütün o Arap kabilelerinin Müslümanlaştırılmaya başladığı topraktayız. Yani Arap dünyasının köylerinin, tarım arazilerinde yaşayan bütün toplulukların İslam'la müşerref olmak üzere tanış oldukları yerdeyiz. Yoksa etrafıma mi? Burada bir şehir görebiliyor musunuz? Hayır. Burası bir toplanma yeriydi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında da bu devasa alanda, bu vadide Gatafanlılar gelirler. Sahabe-i ikramdan Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiklerinden İslam'ı dinlerler ve gittikçe Sasani'ye doğru İslam'ı yaymak üzeredirler. Tabiri caizse İslam ile Kuzey Araplarının tanışma noktasındayız. Ve bu nokta Abdülhamit Han için unutulmaz bir gerçeği hatırlatmak üzere bu tren istasyonunu tam da burada durdurarak bir hakikati hatırlatmış olacak.
Bu hakikat öyle ki sonrasında çok geçmiyor tabii ki, 1908 yılında Hicaz Demiryolu bitiyor. 8 senede efendim 1464 kilometrelik bu yol bitiyor ve Abdülhamit Han'ın her şeyini bitirdiği bu yapıdan sadece birkaç sene sonra 1917'de 18'de saldırılar başlıyor. Bu saldırıları Arapların yapmış olması bir gerçek ama Lawrence'la beraber ortaya konulan Osmanlılar her şeyinizi çalacaklar. Demir yolda yaptılar artık. Taşıması kolay olacaktan başlayın da dini mübini İslam'ın ehli sünnet anlayışını yıkacak diğer bütün kavramsal dünyayı oluşturmasıyla bir bütündür burası. Medine'ye en yakın 5. istasyondayız. Rahmet yolcusu deyip daha uzağa niye gittiğimizi soranlara el cevap niye gitmediğimizi. Çünkü bu noktadan sonrası artık Medine. Medine sınırlarının ışıklarının görüldüğü yerdeyiz. Çok yakın değiliz elbette, aşağı yukarı 70 kilometre daha kuzeydeyiz. Ancak Medine'de Mescid-i Nebevi'nin 70 kilometre kuzeyi efendim Medine'ye merhaba denilen alan. Allah Resulü'nün stratejik 3. kuşağı. Eğer bir şehri koruyacaksanız 1. kuşak, 2. kuşak ve 3. kuşak gerekir. Ve 3. kuşak alanındayız ve hatta müellefe-i kulub, yani İslam'a kalbi ısınanlara zekat verilme alanının da başladığı yerdeyiz. Yani bir fıkıhçı olsa, burada olsa kardeşim, ona ben müellefe-i kulubu burada anlatmak isterim. Bir siyer erbabı olsak, beraberce otursak buradan Medine'yi önce şuradan bir selamlayalım derim. Arap dünyasının İslam'ı kabul edişinin öyle patlanak olmadığını yine burada izah edelim. Ve İslam tarihinin hiçbirinin diğeriyle kopuk olmadığını beyanatını da Osmanlı ile beraber buraya çiviler gösterebilmek nasip olur diyelim. Evet, bu nasip ki sonrasında burada 6 ay boyunca kuşatma altında tutuldu. Bakın iki tane küçük binamız var burada. Burası kışla binası, yani askeri bilimin bulunduğu bina. Sol taraf istasyon. Yani yolcuların özellikle işte valizleri, ihtiyaç gidermeleri için kamuya açık alan. Bu tarafsa askeri alan. Ve bu alanların tamamı daha sonra elhamdülillah Birleşmiş Milletler'le yapılan anlaşma çerçevesinde UNESCO Dünya Listesi'ne alındı. Bu liste itibariyle de daha fazlasına dokunulmadı. Ama yine sarı çitler var. Bir küçük anekdot. Hatırlıyorsunuz, ikinci videomuzda göreceksiniz. Onun üzerinde Made in Germany yazıyordu. Bunun üzerinde Made in Italy yazıyor.
Buna da tesadüf mü diyecekler, tevafuk mu diyecekler bilemiyorum ama böyle bir anlam da içermiyor değil. İçimizden geçti. İçimizden geçen çok acılar var ama bir hakikat var. Allah nasip ederse şimdi Hicaz Demiryolu'nda bu anlaşmalar yapılmışken Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'yi korumak için 3. kuşak noktasında şuradan soldan uzaklara doğru değil, çok yakına bakıyoruz. Tebük'e bakıyoruz, Ürdün'e bakıyoruz, Şam'a bakıyoruz ve İstanbul'a bakıyoruz. Rahmet yolcusuyuz. Durmak bilmiyoruz. Yola devam ediyoruz. Hadi görüşürüz.